Merhaba arkadaşlar. Bugün burada sizlere Umut arkadaşımızla birlikte kanalımın geçmişte kaç tane abonesinin kaç tane abonesinin gittiğini göstereceğiz. Yani abonelikten gittiğini, abonelikten çıktığını. Öncelikle bu özellikle sadece ve sadece bilgisayar yapıyorsunuz. Siz telefondan bu telefon için değil ama bu bilgisayar için. Biz anlattığımız bilgisayar için belki ileride bir videoyla size telefonda nasıl yapıldığını da çekip gösteririz. Öncelikle bilgisayarda YouTube açıyorsunuz. Sonra kanalınızı açıyorsunuz. Kanalınızı açmayı hepiniz biliyorsunuzdur diye tahmin ediyoruz. <clears throat> Kanalı açtıktan sonra kanalı özelleştir bölümü, videoları yönet bölümü oluyor. Orada bize yazıyor. Bize özelleştir yazıyor ancak sizde YouTube Studio yazabilir, özelleştirmeler yazabilir, içerik stüdyosu yazabilir. Başlayalım mı? Başlayalım mı? Kanalı özelleştirebiliyorsunuz. Biz önceden tıkladığımız için burada açalım. Daha videoda daha zaman vakti olsun diye, daha çok açılsın diye ama yine düşündüğümüz olmadı Umut. Heh, açıldı. Kanal özelleştirmeyi açtığında ya da size YouTube Studio yazıyor olabilir. Burada bizde kanal özelleştirme bölümü, yani özelleştirme bölümü açıldı. Telif hakkı diyor. Sizde başka yerlerde açılabilir. Siz nereye gelecekler Umut? Umut. Nereye geleceklerdi?
Analiz kısmına. Yani
Analistik kısmına, şu kısma geliyorsunuz. Tıklıyorsunuz, klikliyoruz oraya. Tık tık tık. Sonra kanal analizi açılıyor. İstatistik.
Sen Zaten biliyorsun.
Evet. Sonra analizi yazıyor. Burada genel bakış diyor. Siz burada gelişmiş mod diyor burada. Yavaş yavaş açılıyor. Gelişmiş mod. Nerede o? Yukarıda. Heh. Gelişmiş moda tıklıyorsunuz. Gelişmiş mod. Klikliyoruz. Açılıyor. Kanal Alperen Şadi Köse diyor. Burada başka kanallarda mı görebiliyorsunuz? Kanal Alperen Şadi Köse diyor. Gösteririz. Videoda sonunda mı? Açılıyor. Bilgisayarda biliyor. İnternet sorunları olabiliyor.
Konuşulurken bakın saat 7'yi geçiyor.
Dene.
Biz bu zaman sizin için video çekiyoruz arkadaşlar. Bir like atarsanız ve abone olursanız çok sevinirim.
Evet. Umut arkadaşımızın kanalını da en videonun sonunda göstereceğiz. Oradan Umut arkadaşımızın kanalına da abone olabilirsiniz. Çok seviniriz. Burada karşılaştıra
Aslında benimkini de abone karşılaştıra basmayacağım. Son 28 gün yazan kısımda ömür boyu yap.
pardon. Son 28 gün.
Ben arkadaşlar.
Son 28 gün burada oka basıyorsun, aşağı doğru koy.
Onu da ömür boyu yap.
Burada ömür boyu yapıyorsunuz.
O sesini
Yankılı gibi böyle gidiyor. Bozuk bozuk. Ömür boyu yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi açılıyor. Maalesef saat 5 dakika 34 saniye. 5 dakikada sizin için video çekiyoruz. Umarım videoyu beğenirsiniz ve videoya like atarsınız. Kanalımıza abone olursunuz. Burada açılan ekranda
Bu arada bir şey diyeceğim.
efendim
Alttaki mavi. Bu arada bir şey diyeceğim.
bu
Senin sayesinde saniye falan geri gidip şu mavi artıya tıklıyoruz.
Artıya tıklıyormuşuz. Ben de yeni öğrendim Umut arkadaşımızdan. O yüzden sonra karar verdik. Birlikte bunun videosunu çekelim dedik. Sonra burada neydi?
Kaybedilen abone kazanılan abone sayısına git. Orada daha iyi anlarız çünkü.
Kazanılan.
Kazanılan abone sayısına git. Yukarıda yukarıda.
Heh, burada tamam. Kazanılan abone sayısına tıklıyor. Siz isterseniz diğerlerine de bakabilirsiniz. Biz bugün size bunu göstereceğiz. Açıldı. Sonra burada
Biraz altı iniyoruz.
bir dakika şöyle yapalım.
Aha, bak yukarı çık yukarı.
Bir dakika. Şöyle. Aşağı indiriyorum. Şöyle. Burada.
Evet.
Kazanılan abone sayısı diyor.
Bak şimdi var.
Toplam 24 burada.
Ama
21 bazen böyle santim.
24'te
Burada aboneler burada 21. Kazanan demek ki ben bir 24 sonra 21'e düşmüşüm. Vay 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 vay. Çok önemli şimdi.
kazandı abone sayısı.
Yani sonra düşer, artar, çıkar.
Sondan da yanına
O fark etmez. Aboneler, şimdiki abone sayınız burada gözüküyor. 21. Mesela bizim kanalımızda şimdi 21. Bu videoyu çektiğimiz tarihte, tarih zaten videonun oralarda bir yerlerde yazacak. O tarihte biz, yani bu tarihte bizim kanalımızın abone sayısı 21'miş. İzlenme süresi saat olarak 25,9 diyor. Görüntüleme 1 milyon 104 demiş.
1 milyon değil.
Pardon.
24.
1104 kafa karıştı. Tahmini gelirimiz
Bu arada mavi artıya bak, kaybedilen abone sayısı var ya ona, bu da büyük kanalı olanlar için, mesela abonesi olanlar için.
ona da
Yani böyle
yani burada
Yani belki çıkarmada zorlanabilirler.
Yani kaybedilen abone sayısına bakıyoruz şimdi de. Biz reklam koymadığımız için videolarda o yüzden geliriniz yazmıyor. Biz size bir şeyler öğretmek için videolar çekiyorum ben. Umut
Eğlendirmek.
yani eğlenmek, öğretmek için burada aşağı kaydırıyoruz değil mi? Ben bir şeyler öğrendim. Kaybedilen abone sayısı 3. Bak 24 gözüküyordu ya demin. Demek ki bir 24 çıkmışım. Sonra 3 düşmüş 21 olmuşum. Ben demiştim zaten.
Bu ne zaman olduğu belli olmuyor.
Ya tarih önemli değil bence.
Evet yani ne zaman bir abonen gitmiş, 5 abonen gitmiş önemi yok. Önemli olan mesela senin 45 bin abonen gitmiş, 15 bin gitmiş ama yine de kötü bir kanal değil.
Yani sizin için önemliyse siz öğrenin.
Çünkü yani yine zaten 45 bin abone var değil mi?
Süresi aynı.
Çıkanlarla beraber daha iyi oluyor. Çünkü anlıyorsun ki mesela bazı videolarda orada altta hangi videolardan çıktığını yazar.
Hem de eksiklerini görüyorsun.
Böyle videolar sevilmiyor. Ben o yüzden bu tarz videoları çekmeyin diyorsun. Bir daha video çekmiyorsun, sevilenlerden çekiyorsun işte.
Tamam, başka bir şey gösterecek miydik Umut?
Sen benim kanalımı göster.
Onu en sonunda göstereceğim şeyde, videonun sonunda göstereceğim. Bakalım bir de kanalına gidelim. Burada arama yapalım.
Ben de daha değişik beslendim.
Hatta şuradan göstereyim.
Ben
Oraya yazmadan şey yapalım bir dakika. Burada bizim ben kanalımı öne çıkanlar diye. Ne oldu? Bir dakika yanlış bak. Kanalı açalım.
zaten seni açtım.
Ben kanallara tıklıyorum.
Bu arada haberleri olsun benim yani isterlerse katılabilirler değil mi?
Yani ben diyorsam burada. İşte Umut'un kanalı, Umut arkadaşımızın kanalı 73 abone bu tarihte. Onun kardeşi Kerim'in kanalı, arkadaşımız İbrahim'in kanalı ve iki arkadaşımız Efe BS, Efe'nin kanalı, Mustafa Oyunda, Mustafa'nın oyunu kanalı. Oralardan onlara da abone olursanız beni çok sevindirmiş olursunuz. Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Umarım bir şeyler öğrenmenize katkımız olmuştur. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
Videolara abone olanlar abone olmayanları gösteriyor. Bazen öyle şeyler olabiliyor.
Ya bizim açtığımız yerde gözüküyor değil mi?
Ben söyleyeyim. Ben yanlış yapmışım da sadece. Benden 33 çıkmış.
Tamam.
Ben dövmek gerekiyor.
Evet. Umut ve sizlere hoşça kal dedikten sonra videoyu burada kesiyoruz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın Umut.